Müşriklerin ortak özelliği iftira atmalarıdır.
Arabistan'da olan hiçbir yanlışı da dile getirmezler. Çünkü bağlandıkları nokta o taraftır, orasıdır. Bu düşüncelerin ana kaynağı oradan geliyor çünkü. Mesela siz onların Arabistan'ın yaptığı yanlış siyaset hakkında da bir yorumunu da görmezsiniz. Şeriat üzerine onlar göya yönetiliyor ya hani.
Bakın dikkat edin. Batılı sistemler kendisini İslam'a nispet eden bütün ülkelere demokrasi dinini sokmuştur ama Suudi Arabistan'ı ellememiştir. Suudi Arabistan'la çok iyi dost olmalarına rağmen, çok iyi alışveriş yapmalarına rağmen Suudi Arabistan bütün dünya toplumunun gözünde şeriatla yönetilen bir ülke gibi lanse ediliyor. Oysa ki Tevrat'ı tahrif eden Yahudilerden hiçbir fark yok. Ama toplum dinden cahil olduğu için oradan birinin vereceği fetva dünyayı bağlayıcıdır. Dünyayı, İslam toplumlarını, demokrasi adı altında yaşayan İslam toplumlarını bağlayıcı olduğu için orayı serbest bırakmışlardır. Çünkü oraya demokrasi girerse cahil olan, kendini İslam'a nispet eden topluluk dahi uyanış sergiler. Mekke demokrasiyle yönetilebilecek bir algı veremez topluma. Onun için bu uyanışın olmaması için Suudi Arabistan'ı kendi hallerine bırakmışlar ve oradan verilen fetva bugünkü kendini İslam'a nispet eden cahil müşrikleri yönlendirmede çok iyi bir kozdur. Onun için hak bir yerden cihat geldiği zaman hemen çıkıp derler ki o tayfe sapık bir tayfedir, haricilerdir, şöyledirler, böyledirler. Hemen toplumun gözünde nezdinde hangi grup olursa olsun. Bugün, yarın, on sene sonra, yirmi sene sonra. Bu küresel sistem bu şekilde, bu sistem, dünya sistemi bu şekilde gittiği müddetçe insanlarda hep ön yargı bu algıyı oluşturacaklar. Ne zaman hakkı anlatan bir davetçi çıktı, o cahildir, haricidir, ehli sünnet değildir. Çünkü onların vereceği fetva çok önemlidir. Ve o fetvalar üzerinden insanlar terörist, hak, batıl belirlemesi yaparlar. Aynı şekilde yaşadığımız toplumdaki cemaatler de onlara isteyerek veya istemeyerek hizmet ediyorlardır. Hizmet ediyorlardır. Çünkü hangi coğrafyada, hangi ülkede hak davet çığır yapmışsa, çığır açmışsa oradaki belamlar isteyerek veya istemeyerek sizi hemen IŞİD'ci, El-Kaideci, falan terörist, filan gruba bağlı diye iftira ederek insanların hak olan dini anlamamasını sağlamaktır.
Ee, IŞİD'in, DAEŞ'in Türkiye sorumlularından biri olan Ebu Haris gözaltına alındı.
Desene sen Vahhabisin. Desene sen Vahhabisin. Niye? Yüzü su hürmetine istenen şirk desen Vahhabi, kesin Vahhabi.
Vahhabi akımıdır bunlar. Vahhabilik isminin üzeri çizildi tabii Türkiye'de.
Bunların Müslümanlıkla bir alakası yok. Bunlar harici teröristi bunlar.
Bunlar sana bal içinde zehir veriyorlar.
Vehhabilik denebilir bunlara.
Bunlar haricilerin devamıdır.
Siz Vahhabi kafalısınız. Siz Vahhabi kafalısınız.
Derhal sizi vücuben bütünüyle şikayet etmeye başlarlar. Her yere. Kanallarınızı şikayet ederler. T V'lere röportajlar verirler.
Yani yok Kafir.
Kafir dediniz, zındık kafir dediniz.
Sol kanallara röportajlar verirler. İçişleri Bakanlığı'na şikayet ederler. Toplumda hani bir laf vardır. At diyor tavana, tutmazsa izi kalır. Şüphe kanıttan daha beterdir. İnsanı kemirir diyor. Adam hakkı anlaya anlaya, seni dinleye dinleye acaba gerçekten bu adamın falan örgütle bağlantısı var mıdır diye adam bu şüpheyle seni dinliyor. Adam seni oturduğu zaman internetin başına ne kadar dinlemeyeceğim dese de fıtrat tekrar çekiyor ki iman eden bazı kardeşlerde bu örnekler var. Ya bir dinleyeyim diyor seni, tekrar dinliyor ama yine de kafasında bir şüphe kalıyor. Acaba ben dinden çok cahilim. Acaba gerçekten bunun bir başka bir tevili var mıdır? Bu adam doğru söylüyor mudur? Bir de başka hocayı dinleyeyim deyip eksen kayması da yaşayabiliyor. Onun için kardeşler bizler Allah'a hamdolsun ki Allah Azze ve Celle'nin dinini anlatıyor ve şuna inanın ki yaşadığımız imtihan başka kardeşlerimizin yaşadığı imtihanın yanında bir çekirdek kadar belki değeri yoktur. Bir çekirdek kadar bizim gireceğimiz cezaevi, kaybedeceğimiz çocuk, başka Müslümanların yaşadığı sıkıntının yanında belki bir çekirdek kadar değeri yoktur.
Diren ey Haris hocam, arkanda bu ümmeti var. Bu davanın sonunda ebedi bir cenneti var.